Doğa ile iç içe, mistik bir yolculuğa var mısınız? Hayal edin, sabahın erken saatlerinde ormanın derinliklerinde yürüyorsunuz. Kuş sesleri, hafif bir sis ve taze çam kokusu eşliğinde adım adım bilinmeyene doğru ilerliyorsunuz. Her köşe başında yeni bir güzellik, her adımda doğanın huzurunu hissediyorsunuz. Şimdi sizi bulutların ötesinde gökyüzüne komşu bir köye götürüyorum. Amadia. Burası sanki masallardan fırlamış gibi, gerçek olamayacak kadar büyülü bir yer. Amadia, dünyanın karmaşasından uzak, huzur dolu bir cennet. Burada zaman yavaşlıyor, şehir hayatının gürültüsü tamamen unutuluyor. Sadece doğanın sesi ve huzurun dinginliği var. Bu köy adeta gizli bir hazine gibi, doğanın kalbinde saklı. Etrafı yemyeşil ormanlarla çevrili, ulaşılması zor ama bir o kadar da ödüllendirici. Uçsuz bucaksız gökyüzüne uzanan yüksek dağların zirvesinde bulutlarla kucaklaşan bir masal diyarı sizi bekliyor. Burada gökyüzüyle yeryüzü adeta birleşiyor. Amadia'ya ulaşmak bile başlı başına bir serüven. Dar ve kıvrımlı dağ yollarında ilerlerken her virajda nefes kesen manzaralar karşınıza çıkıyor. Yolculuğun kendisi bile unutulmaz bir deneyim. Fakat zirveye vardığınızda sizi karşılayan manzara tüm yorgunluğunuzu alıp götürüyor. Göz alabildiğine uzanan dağlar sabah güneşiyle altın gibi parlıyor. Derin vadiler, yemyeşil tepeler ve sonsuz bir gökyüzü. Her bakışta yeni bir güzellik keşfediyorsunuz. Doğanın tüm renkleri burada bir araya gelmiş gibi. İşte Amadia, bu büyülü manzaranın tam ortasında yer alıyor. Burada hayat, doğayla uyum içinde, huzur ve mutluluk dolu bir şekilde akıp gidiyor. Amadia, yüksek dağların arasında gizlenmiş bir vaha gibi. Buraya adım attığınız anda kendinizi bambaşka bir dünyada buluyorsunuz. Taş evleri, daracık sokakları ve güler yüzlü insanlarıyla Amadia sizi kendine hayran bırakıyor. Köyü saran dağlar, doğa severler için adeta birer cennet. Burada doğa yürüyüşlerine çıkabilir, temiz havanın ve eşsiz manzaraların tadını çıkarabilirsiniz. Dağların zirvesinden köyün ve çevresinin panoramik manzarasına şahit olmak unutulmaz bir deneyim sunuyor. Amadia'yı diğer köylerden ayıran en önemli özelliklerden biri hiç şüphesiz mistik atmosferidir. Sabahın erken saatlerinde köyü saran sis her köşeye gizemli bir dokunuş katar. Bu sisli hava köyün sokaklarında dolaşırken adeta bir masal diyarında yürüyormuşsunuz hissi uyandırır. Yüksek rakımı sayesinde Amadia çoğu zaman bulutların üzerinde gibi görünür. Tarihi taş evleri ve dar sokakları köyün geçmişten günümüze taşıdığı zengin kültürel mirası gözler önüne serer.
Bulutlarla çevrili bu manzara, köyde büyülü bir hava yaratıyor ve ziyaretçilerine unutulmaz bir deneyim sunuyor. Burada gezerken kendinizi eski zamanlarda yaşıyor gibi hissedebilirsiniz. Her adımda tarihin izlerini görmek, taş sokaklarda yürürken geçmişin hikayelerini hayal etmek mümkündür. Köyün sakin yaşamı ve geleneksel dokusu ziyaretçilere zamanda yolculuk yapma fırsatı verir. Köyü çevreleyen doğa ise en az köyün kendisi kadar büyüleyici ve etkileyicidir. Göz alabildiğine uzanan yeşil alanlar, ormanlar ve çayırlar, doğa severler için adeta bir cennet sunar. Yemyeşil ormanlar, rengarenk çiçeklerle bezeli çayırlar ve şırıl şırıl akan dereler hem gözlerinize hem de ruhunuza adeta bir şölen sunuyor. Doğanın bu eşsiz güzellikleri Amadia'yı ziyaret eden herkesi büyülüyor ve huzur veriyor. Doğayla iç içe olmak, huzur bulmak ve kendini dinlemek isteyenler için Amadia gerçekten mükemmel bir seçenek. Burada zaman yavaşlar, şehir hayatının karmaşasından uzaklaşıp kendinizi doğanın kollarına bırakabilirsiniz. Amadia'ya gelenler bu mistik atmosferden ve doğal güzelliklerden etkilenmeden edemiyor. Köyün sakinleri de bu özel atmosfere uyum sağlamış ve huzurlu bir yaşam sürüyorlar. Burada hayat doğanın ritmine göre akıyor. Köy halkı geleneksel yaşam tarzlarını sürdürüyor ve geçimlerini tarım ve hayvancılıkla sağlıyorlar. Ziyaretçiler köy halkının misafirperverliğiyle karşılanıyor ve onların kültürlerini yakından tanıma fırsatı buluyor. Peki, Amadia'yı bu kadar özel ve unutulmaz kılan şey ne olabilir? Herkesin dilinde, herkesin hayalinde bir köy var. Ama Amadia, sanki başka bir dünyadan fırlamış gibi insanı ilk bakışta büyülüyor. Belki de doğayla olan mükemmel uyumu, belki de etrafını saran mistik atmosferi ya da burada yaşayan sıcakkanlı ve misafirperver insanları. Her köşe başında bir tebessüm, her evde bir huzur var. Amadia bu özelliklerin hepsini bir arada sunan, adeta zamanın yavaş aktığı nadir yerlerden biri. Burada doğa ve insan, geçmiş ve gelecek, huzur ve heyecan bir arada yaşanıyor. Eğer siz de şehrin gürültüsünden, karmaşasından uzaklaşmak, ruhunuzu dinlendirmek ve gerçekten unutulmaz bir deneyim yaşamak istiyorsanız, Amadia'yı mutlaka ziyaret etmelisiniz. Burada geçireceğiniz her an size yeni bir bakış açısı kazandıracak. Kim bilir, belki de bu mistik köy size sadece huzur değil, aynı zamanda yeni bir başlangıç, yeni bir umut da sunar. Belki de Amadia sizin de hayatınızı değiştirecek, unutulmaz bir yolculuğun ilk adımı olur. Haydi, bu rüyanın bir parçası olmaya ne dersiniz?